I am the king, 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 king. I am the king, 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 king. Come on out, B, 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 B. I am the king, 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 king. Come on out, B, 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 B. I am the king, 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 king. Come on out, B, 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 B. I am the king, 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 king. Come on out.
Selam arkadaşlar. Şurada da çok fazla emare var bakın. Bakın. Bu bir şeyin sununun içi de olabilir. Sun taşının kırılmış. Ama bakın burada tek tekçi arkadaşlar dolaşmış. Şurada bir kazma yapmış. Şurada yapmış. Şurada yapmışlar. Yani kısmetini aramışlar. Buldular veya bulamadılar bilemiyoruz. Bulduysalar da hayırlı olsun. Yerin altında durandan hiç kimseye hayır yok. Ama kanunlarımız da biraz düzelse, yani en azından tek teki serbest bıraksalar. Yani şu tek tekin kime ne zararı var? Adam tek kazdığı yer o kadar. Zaten fazla kazamaz. Gidip de metrelerce. Öbür izinli kazı kanunlarla belirli zaten. Şartları, şurtları. Ama belirsiz olan şu tek tek işi, hobi işini bizim ülkemizde yasaklanmış. Çok ülkede serbest, bizim ülkemizde yasak. Çok merak ediyorum neden acaba? Çünkü adım başı bir obje çıkar. Zengin topraklarımız. Bakın küp parçaları. Yani tek tekçiler için mükemmel bir yer. <laughs> Ama burayı sit alanı yapmışlar. Böyle de atıl durumda duruyor. Bir tane de tabela yok. Kim ne bilecek burasının sit alanı olup olmadığını. Yabancı biri gelse meraklı, şurada alsa dedektörünü, bir hobi yapayım dese başı belaya gidecek. İşte saçmalıklar burada zaten.
İnsanlar da kaçak kuçak böyle geliyor. Şunu kazıyor. Şu kadar işte. on santim. Bakın. Küp parçaları. Yani müzelerin bunları alıp insanlara da hakkını vermesi gerekiyor. Bu tek tekçiliğin de serbest olması gerekiyor. Zaten serbest olmuş olsa burada kaçak kazı da kimse yapamaz. Tek tekçiler korur zaten burasını. Yani hiç kolluk kuvvetlerine gerek yok. Jandarmayı, polisi meşgul etmeye gerek yok. Yargıyı meşgul etmeye gerek yok. Sadece şu tek tekçiliğe güzel bir düzenleme yapılsın. Bir sürü külfetten devlet de kurtulsun. İnsanlar da kurtulsun. İnsanlar da hobisini ailecek rahatça yapabilsin. Yani bunun kime ne zararı var? Şimdi burada kayıp kim bilir ne sikkeler var. Böyle duruyor işte toprağın altında. Bunlar gidip müzede sergilense daha mı kötü olur? Neyse. İnşallah devlet büyüklerimiz buna bir el atar. Neyse, tekrar iyi bir yer görürsem tekrar açacağım arkadaşlar videoyu. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sizin için nerelerden iniyorum bakın. Artık inşallah bir beğeni, bir yorum bekleriz videomuza. Bakın arkadaşlar, Roma tuğlası. İşte Roma tuğlası bu. Figürleri bile varmış üzerinde. Yer çok bakir yer. Evet, sanki bir kalp oyması gördüm. Veya Y. Şöyle arkadaşlar.
Acaba kasa olma ihtimali var mıdır? Dedektörümüz olsaydı bakabilirdik. Bakın. Çok güzel yerler. Şurada bir dikili taş kalmış. Şimdi normal mezarlar da var. Zengin mezarlar da var. Karışık bir şekilde arkadaşlar. Tahminim. Bakın. <laughs> Birinci taşı bu. Şurası fakir mezarlığı da olabilir şu kısım. Yani bunlar statü statü. Aşağı doğru fakirler, yukarı doğru zenginler. Tekrar görüşmek üzere, iyi bir yerde tekrar açacağım. Şarjım bitmesin. Şuradan bir ilerleyelim. Şurada da bir kazı yapılmış. Sit alanı göya. Ne bir tabela, ne bir koruma. Sözde sit alanı arkadaşlar. Yani içler acısı. Bakın burada da bir yapı oluşumu var. Artık nasıl bir yapıysa, sarnıç mıydı acaba? Sarnıç da olabilir burası. Veya bir mahzen, bir oda, kiler. Şurayı merak ettim. Şuraya bir bakalım. Sanki şunun altına gidiyor. Evet. Evet. Şöyle iniyoruz. Çok güzel işlenmiş duvarlar.
Şöyle bir gelen burasını ne yapmak istemişler? Bayağı bir çalışma yapmışlar burada. Ama sonunu getirememişler gibi. Ne gerek var ki burada, ne çıkacak taşların içinde? Burası büyük ihtimalle mezarlık alanı. Yani şurada da, şu gördüğünüz kayaların orada da yüzde yüz açılmadık. bir, iki, üç, dört, daha beş altı tane, belki de çok daha fazla açılmamış zemin altı mezarlar var. Şimdilik tekrar kapatıyorum arkadaşlar. Şurası da gözüme çarptı. Şurasını da size göstereyim. Şu karşı kısmı. Yani gayet güzel, hoş bir yerler. Ama bakımsız. Yani bunları ya devletimiz çıkarmalı ya da çıkaranlara, bulanlara parasını ödemeli. Böyle atıl durumda duruyor. Yarın öbür gün şurada ileride taş ocağı var. Burasında taş ocağı yaparlar. Darmadağın olur. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.